Saygıdeğer Yavuztürklü kardeşlerim, gönüllü dönüşüm için, gönüllü ifraz için 1159 ada 4 parseldeki bina sahibi kardeşlerimiz Üsküdar Belediye Başkanımıza geldi. Şimdi birazdan toplantıya çıkacağız. Necmi abi, birazdan toplantıya çıkacağız. Ne diyorsun?
Gayet güzel.
Ne istiyoruz?
Her şey yoluna girsin.
Aynen öyle.
Her şey yoluna girsin.
Eski binalarda oturmak istemiyorlar.
Aynen.
71 yıldır bekliyoruz. Daha beklemeye güç yok.
Tarladan çıkalım.
Çıkalım.
İfraz olsun, parsellerimiz müstakil olsun.
İnsan gibi yaşayalım.
Allah razı olsun.
İnsan gibi yaşayalım.
Birazdan Üsküdar Belediye Başkanlığı İmar Müdürlüğü'ne çıkacağız. 1159 ada 4 parseldeki ortaklarımız. Tamamına yakını bina sahibi. Ne düşünüyorsunuz Ahmet abicim? Murat babam?
İnşallah kazanırız.
İnşallah. Parsellerimizin bölünmesini istiyoruz değil mi?
Evet.
Tarladan çıkmak istiyoruz artık.
Bir an önce çözüm bekliyoruz belediyeden.
Evet. Burhan abicim ne diyorsun?
Evet, selamünaleyküm. Yavuztürk'ün bir an önce çözüme kavuşmasını istiyoruz. Parsellerin bölünerek büyük parsellerle denedik ama olmadı. Büyük firmalar geldiler. Büyük firmalar da yapamadılar. Onun için böyle 40 bin metrekare, 50 bin metrekare parseller de yapılaşmak çok zor olduğuna inanıyoruz.
Evet.
Onun için parsellerin bölünmesini istiyoruz.
Abi?
Aynen yeğenim dediği gibi ben de katılıyorum efendim.
Tamam.
Başkanımız Sinan Dedetaş'a sonsuz güveniyoruz.
Evelallah. Zaten söz verdi. Binlik planları yapacağız diye. Hakkı Baba?
Başkanımızdan sadece istediğimiz mülk sahipleri olarak bizim hassasiyetimizi dikkate alarak yapacağından eminiz.
Evelallah.
Ben de aynısı. Aynısı.
Evelallah. Hadi hayırlısı olsun inşallah.